Ama ben nereye bineyim, hazırım sana.
Gel bu göz.
Özge abla.
Baba.
Aldım.
Baba. Baba.
Bu çok da yavru. Efendim, efendim çok yavru.
Baba.
Baba et yiyemez, çok yavru daha çok küçük.
Baba.
Gerçekten kendin mi çizdin?
Evet.
Gerçekten mi? Seni tebrik ediyorum. Çok güzel çizmişsin. Ama karşılığında abur cubur mu istiyorsun? Ama bu rüşvet istiyorsun.
Ben
Yok, hayır. Sana kimse bir şey yapamaz. Tamam mı? Anladın mı?
<laughs> Yanak yana ya.
En çok kimi seviyorsun güzel kızım sen? Öyle mi? Çok mu seviyorsun? Anam ben de seni en çok seviyorum.
Çekme.
Anam senin her yerin mahvoldu yine. Aslında buyurun, buyurun. Buyurun.
Baba bunları bize kim getirdi be?
Hediye getirdi. Buradaki dostlarımızın bayramı bize hediye getirdiler.
Mia! Hediye!
Evet, evet. Bunu, bunu
Anne!
Değil mi zaten?
Yok. Yeni süsler aldım. Bunları siz yapacaksınız, tamam mı?
Ya ya!
<laughs> Evet. Bunları... Kızım, simit mi yiyorsun? He? Getir. Ayıp sana. Ayıp.
Çünkü koronavirüs var.
Koronavirüs var. Ya beni öpmemek için koronavirüs var. Ee, anam. Oh.
Çiğnemiyorsun. Çiğniyorum.
Direkt yutuyor direkt. Hiç çiğnemeden yutuyor direkt.
Afrika ilacı, ilacı da aynı öyleydi. Ben bir kere ama çiğnedim.
Abim biz Afrika ilacı almadık. Biz Afrika'da iğne yaptılar bize.
Hayır. Babama ben nerede
Herkes.
<laughs> Aa, benim arabama oturamazsın. Çünkü benim arabamı çok ben sana güvenmem lazım.
Dede abi şaka yapmıyormuş. Doktor gelecekmiş.
Ben onların hepsini döverim.
Ha, Dedeyi de baba unutma tamam mı?
I might just hit it real hard. That's on my element. I like dark skins, love a melanin. Huh, question Louis Vuitton. When I'm stepping in.
Ne yapıyorsun kızım?
Ay.
Ne yapıyorsun Mila?
Sen çekilse nasıl çıkıyor bu?
Abiyi mi çekiyorsun kızım?
Dur öyle çık. Dur dur. Dur, düz dur. Babamla düz dur. Çıkacak size.
Hadi beni de çek.
Ama sen çekmeyi bilmiyorsun.
Düz dur, düz dur, düz dur.
Çekiyor çekiyor vallahi çekiyor.
Düz dur.
Öğrenmiş.
O ayağın ne kız öyle poz verir gibi. Ne yapıyorsun deli gibi? Ben sana çikolata verdim bak geldi.
Ama baba.
He yavrum.
Seni öpebilir miyim?
Evet ben de seni öpmek istiyorum.